Değerli hocam, jine onkoloji uzmanı, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, operatör doktor Serhat Şen hocama hoş geldiniz diyorum. Telefonlarımızı hemen iletelim. sıfır iki yüz on iki yedi yüz iki on yedi yetmiş yedi sevgili seyircilerimiz, lütfen bizi arayın ve sosyal medya hesaplarımızdan da bize rica ediyoruz. Sorularınızı yazın, yanıt bulsunlar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun, sizler de.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Şimdi yine onkolojik kanserlerden bahsedeceğiz ve aynı zamanda yumurtalık kistlerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Ee, yumurtalık kisti nedir diye girmeden önce ama şunu soracağım. Ülkemizde jine onkolojik kanserler yaygın mı? Ve bir kadının jine onkolojik kanserler açısından en fazla risk taşıdığı dönem ne zamandır?
Tabii şimdi giderek yayılıyor aslında tabii modern çağın özellikle beslenmeyle alakalı problemleri, H P V adlı bir virüsün maalesef kontrol edilemez yayılışı, rahim ağzı, yumurtalık gibi kanserin sıklığını arttırıyor. Gene rahim kanseri obeziteyle artan, etiyolojisinde yani kökünde obezite olan bir kanser olduğu için, obezite de yayıldığı için dolaylı olarak kanser sıklığı dünyada olduğu gibi ülkemizde de maalesef artıyor. Yüzdelerde bir yükselme var. Şöyle bir istatistik söyleyeyim, çarpıcı olması açısından. Bir kadın hayat boyu e, meme kanseri olma ihtimali yüzde on, yani her on kadından bir tanesi. Bu oranlar jinekolojik kanserlerde de çok farklı değil maalesef.
Peki hocam, şimdi e, genç hanımlarda zannediyorum daha çok over kanserine rastlanıyor ve menopozla birlikte hanımlarda e, rahim kanseri sıklıkla görülüyor, değil mi?
Evet. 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 Yaş gruplarına göre doğru e, tespitiniz. Yani genellikle üreme çağında yumurtalık faal, aktif olduğu için haliyle problemleri de daha aktif oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, üreme çağında daha genç, adolesan dediğimiz genç kızlarda, ergen kızlarda bazı daha kalıtsal olan kanserler olabiliyor.
Hı hı.
Ama e, rahim ağzı kanseri örneğin daha genç, otuzlu, üçüncü dekat dediğimiz otuzlu yaşlarda görülüyor. Gene etiyolojik kökenle alakalı. Ama rahim kanseri, obeziteyle ilişkili dediğimiz kanser daha çok menopoz sonrası dönemde görülebiliyor.
Hı hı.
Organın çalışma temposuna göre aslında kanserin yaşı da belli oluyor bir yerde.
Peki kadınlar e, rutin muayenelerini yaptırmaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Özellikle doğurganlık yaşındaki bir hanımla e, menopoz çağındaki bir kadının rutin muayene şekli farklı mıdır? Hangi testleri yaptırmaları gerekiyor bu dönemlerde?
Tabii ki. Güzel bir soru. Teşekkür ederim. Genellikle cinsel aktivite başladığında taramalar başlar. Rahim ağzı kanseri taramasıyla birlikte.
Hı hı.
E, üçüncü yılı diyoruz biz, klasik bizim bakanlığımızın da kendi rehberinde böyle geçiyor. Cinsel aktivitenin üçüncü yılından itibaren her sene e, mutlaka bir jinekoloji doktoru, yani kadın hastalıkları doğum uzmanının değerlendirmesini istiyoruz.
Hı hı.
Bu menopozdan sonra da değişmiyor aslına bakarsanız.
Hı hı.
Şu anda rahim ağzı kanseri için mevcut bakanlığın uyguladığı tarama programı beş yılda bir H P V testi ama beş yılda bir kadın doğum kontrolü değil tabii ki. Gene her sene üreme organlarının anatomisi, yani görünüşü değerlendirilmeli. Şikayetten bağımsız olarak, yani bir şikayetiniz olmasa bile menopozdan sonra da bu devam ediyor.
Hı.
Bazı kaynaklarda altmış yaşlarda, bazı kaynaklarda yetmiş yaşlarda kontrol tamamlanıyor şikayet olmadığı sürece.
Peki hocam, e, şimdi simir testi e, hanımlar için önemli bir test diye biliyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, simir testini ne zaman yaptırmak lazım? Ne kadar aralıklarla, hangi periyotlarla yaptırmak lazım?
Evet. Smear testi teknik olarak yüzde altmış duyarlılığa sahip bir test. Biz buna sensitivite diyoruz kendi e, disiplinimizde. Dolayısıyla smear artık biraz gözden düştü açıkçası. De az evvel dediğim gibi ilk ilişkiden üç yıl sonra başlanan bir program. Smear yapıyorsak, o bazda gidiyorsak, elimizde H P V yoksa, ki bakanlık da otuz yaşının altında henüz uygulamıyor. Dolayısıyla yıllık smear yapıyoruz.
Evet.
Yılda bir defa. Üç defa, kural aslında basit, üçler kuralı. Üç defa üst üste smearimiz temizse üç yılda bire dönüyoruz.
Hı.
Ama şu anda rutin uygulanması gereken beş yılda bir H P V testi. Smearle aynı teknikte alınıyor örneklem ama beş yılda bir uygulanıyor. Çünkü sensitivitesi, yani duyarlılığı, yani doğruyu anlama kapasitesi yüzde doksan sekiz. Çok güzel bir rakam.
Oldukça iyi bir rakam hakikaten.
Evet.
beş yılda bir yeterlidir diyorsunuz hanımlara.
beş yılda bir. Kesinlikle.
Peki e, şimdi jineonkolojik kanserler arasında biz over kanseri ve yumurtalık kistleriyle başlayalım istiyorum.
Tabii.
Yumurtalık kisti riskli midir? Kimlerde olur ve bunun bir belirtisi var mı?
Yumurtalık kisti aslında kelime kökenine bakmak lazım. Kist dediğimiz şey bir balon düşünelim ya da bir kese düşünelim. Bir kapsülü olacak.
Hı hı.
İçerisinde ya su olacak ya katı olacak. Bu tanıma baktığınız zaman yumurtalık kisti yediden yetmiş yediye bütün kız çocuklarında ve kadınlarda olabilir. Burada da hangisi önemli, hangisi kayda değer buna bakmak lazım.
Hı.
Şimdi ikiye ayırıyoruz aslında tedavi yaklaşımı olarak bunları biz. Bir fonksiyonel kist, yani yumurtalığın fonksiyon görmesinden, çalışmasından, işini yapmasından kaynaklanan ufak tefek arazlarla oluşan bir kist. Bir de tümöral kist, bu da yumurtayı oluşturan, dokuyu oluşturan üreme hücreleri, kapsül hücreleri, bağ dokusu hücreleri, bunların kontrolsüz çoğalması, onkojenite yani kansere gidebilen kistler.
Hı.
Şimdi ki fonksiyonel kist, eğer fonksiyon arızası çözülürse, kadın düzgün adet olabilirse, örneğin çok basit bir uyku problemi fonksiyon bozukluğu yapabiliyor ve kiste sebep olabiliyor. Bunu tabii ki tedavi etmek çok anlamlı değil, takip ediyoruz.
Hı.
Ama farklı bir konumda kontrolsüz bir çoğalma, biraz tabii az önce konuştuğumuz genetik faktörler, beslenme faktörleri, bunlara da müdahale ediyoruz.
Evet.
Belirti açısından tabii çok değişken.
Aslında başlama süresi çok önemli belirtide. Kistin oluşma süresi. Bizim kültürümüzde güzel bir atasözü var, çok af buyurun. Havlayan köpek ısırmaz derler. Dolayısıyla çok hızlı belirti veriyorsa bir kist genellikle çok zararlı değildir. Kontrol altına alınabilir diyebiliriz. Dolayısıyla çok hızlı oluşmuş bir kisti ani başlayan, sağda ya da solda lokalize diyoruz, keskin, giderek artan ağrılar meydana gelir. Daha yavaş, daha sinsi, tümöral kistlerde inanın hiçbir belirti olmayabilir. Meslek hayatında kırk beş elli santimetrelik çok kisti ameliyat ettiğimde sordum hastama, hiç mi anlamadın diye.
Hı. Hiç belirti vermiyor mu ağrı?
Hiç anlamadım hocam dedi. Tabii ki bazı kanserlerde öyle olmuyor.
Allah Allah.
Müphem derler eskiler. Gizli, belli belirsiz şikayetler, karın şişliği, halsizlik, kilo verme, devamlı bir geğirti hissi, bir bulantı hissi. Bir bakıyoruz bütün karnına yayılmış bir tümör. Dolayısıyla belirti bazlı gitmek çok uygun olmadığı için zaten hiçbir şikayetiniz yoksa bile senede bir defa mutlaka muayene olun diyoruz.
Hı. Jinekolojik muayene olmak lazım ama Türkiye'de maalesef e, bu çok oturmuş bir şey değil.
Evet.
Yani ya hamile kalmak istediğinde ve bir aksilik olduğunda hanımlar bir jinekoloğa gidiyorlar. Ya da e, işte e, çocuk olmuyor e, veya hamilelik döneminde gebelik takibi için gidiyorlar.
Evet.
Oysa her genç kız annesinin sanıyorum e, adolesan çağa girerken genç kızını bir, değil mi, jinekoloğa götürüp göstermesi önemli.
Tabii ki. Tabii ki. Belirtileri takip etmek çok uygun değil, doğru söylüyorsunuz.
Evet. Efendim Kocaeli'nden Selma Hanım sanıyorum. Selma Hanım günaydın.
Efendim günaydın.
Günaydın. Nasılsınız Selma Ayhan? Buyurunuz. Berat Kandiliniz mübarek olsun.
Çok şükür. <laughs> Çok şükür. Ya ben o zaman benim kız var rahimimde da dört senedir baktıramadım.
Hı.
Gidip bana doktor dedi baktır.
Hı.
Hani kansere döner mi acaba dönmez mi? Ondan şüphem var yani acaba baktırmam mı gerekir?
Rahminizde ne var dediniz? Kist mi, miyom mu?
Kız, kız var.
Tamam. Dört yıldır var.
Ha.
Tamam. Kanserleştirme, ondan korkuyorsunuz.
Ha.
Doğru mu?
Evet.
Allah esirgesin. Hoşça kalın efendim. Şimdi hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sağ olun.
Rahimde miyom ve polip olur.
Olur, doğru. Ama tabii kist olmaz.
Kist, çikolata kisti mi?
Ee, rahimde kist şöyle, genel bir halk tabiri oldu bu artık.
Hı.
Aslında söylemek istediği bir yumurtalık kisti kuvvetle muhtemelen. E, miyom da olsa, kist de olsa kanserleşir minin sorusu şöyle, cevabı şöyle oluyor genellikle.
Hı.
Nasıl başlarsa öyle gidiyor. Yani başlangıçta görüntüleme yöntemleriyle, kan testleriyle kesinlikle emin olabiliyorsak ki günümüzde bu yaklaşık yüzde doksanlarda kesin olarak iyi huyludur diyebilmek, açıp bakmadan da bazen diyebiliyoruz.
Hı.
O zaman içimiz genelde rahat, kanserleşmiyor. Çünkü kanser başından beri kanser, iyi huylu da başından beri iyi huylu oluyor. Çok nadiren evet iyi huylu başlayıp kötüye dönen yapılar da var.
Hı.
Teknik detaylar ama genellikle bir dört santim galiba lafı edildi.
Hı hı.
Üreme çağında, adolesan çağda, reprodüktif çağda dört santimetre ve tamamen iyi huylu olduğuna eminsek Tabii değişiyor burada hekimin tercihi. üç ay, altı ay, bir sene gibi aralarla takip etmek yeterli oluyor. Tamamen eminsek, basit ve iyi huyluysa da genellikle kanserleşmiyor.
Peki. Ee, hanımlar hakikaten sorularınızı bekliyoruz. Ee, değerli bir hocamız var. Şimdi hocam yumurtalık kistleri e, adet döngüsünde e, yumurtalıkta olan şekilde de karşımıza çıkabiliyor ve adetle birlikte atıldığını biliyorum. Yanlış mı biliyorum?
Evet, çok güzel buyurdunuz.
Ee, evet.
Fonksiyonel kist diyoruz bunlara. Yumurta fonksiyon görüyor.
Yani her yumurtalık kisti e, ultrasonda e, gördüğümüz bizi e, alarme etmeyebilir değil mi?
Değil.
Yani e, risk taşımıyor manasına da geliyor.
Kesinlikle. Evet. Ben ona hastalarıma şey diyorum, yani her sakallıyı dedemiz zannetmeyeceğiz. Dolayısıyla yumurta aslında bir kist fabrikası.
Hı.
Çok güzel buyurdunuz. Yumurta zaten eğer kist tanımına bakarsak ne dedik?
Hı.
İçi sıvı dolu bir kesecik. Her ay bunlardan oluşturuyor. Hatta bir tane de değil, üç tane oluşturuyor. Dört tane oluşturuyor. Biri dominant oluyor, büyüyor. iki üç santime geliyor ve rüptüre oluyor. Yani kendini tüplere bırakıyor. Dolayısıyla kayboluyor.
Hı hı.
Adetin tam ortasında bakarsak var. Şöyle bir on gün sonra bakarsak yok şeklinde. Fonksiyonel kistler diyoruz bunlara. Bunlar bazen rüptüre de olmayabiliyor. Yani yumurta atılamayabiliyor. Bir sonraki aya devredebiliyor.
Hı.
Dolayısıyla bazen de persiste eden, yani kalan, kalıcı olan kistler de görebiliyoruz. Ama bunların tamamı iyi huylu, tamamı sadece takip gerektiren, tedavi edilmeyen. Aslında sorularda da mutlaka olacaktır. Çok da kafa karıştıran bir şey. Ben direkt değineyim isterseniz. Doğum kontrol hapı meselesi.
Hı.
Tedavide yeri var mı? Şimdi tabii geniş bir kavram bu. Fonksiyonel ve tümöral diye ikiye ayırdım ama aşağı indiğiniz zaman bir e, ağacın dalları gibi dallanıp budaklanıyor. Yüzden fazla kist çeşidi var.
Hı.
Ama doğum kontrol hapının kist tedavisindeki yeri oldukça sınırlıdır ve kisti tedavi etmekten çok kistin kaybolmasına fırsat verir.
Hı hı.
Ve bazı mesela çikolata kisti gibi ağrılı kistlerde de belirtileri azaltabilir. O yüzden kistim var, doğum kontrol hapı kullanmalıyım kendi kendime ifadesi doğru bir ifade değil.
Hı hı. Kullanan var mı kendi kendine bu şekilde?
Tedavide tabii ki, tabii ki.
Var değil mi?
Başladım. Daha önce kullanmıştım. E, gene aynısı oldu. Gene kullanayım. Bu sefer yumurta atmayı engelliyoruz. Zararı olduğu için değil ama tedavi edici bir özelliği olmadığı için uyarmakta fayda var.
Peki şimdi yumurtalık kistim olduğunu ben nasıl anlayacağım? Yani hiçbir belirti vermeyebilir. O nedenle yılda bir muayene olmamızda jinekoloğa gidip fayda var dediniz.
Doğru.
E, fakat bunu da ihmal edebiliyoruz. Ama bir alarm verdiğinde de nedir, dikkatimi ne çekmesi gerekiyor bir hanım olarak?
Tabii. Tamamen de obskür, yani gizli değil aslında, doğru söylediniz. Şöyle olabilir, örneğin adet düzensizliği yapabilir. Hormonların akışını bozabilir. Dolayısıyla adet düzensizliği bir yumurta kisti belirtisi olabilir. Çok kanama, lekelenme şeklinde uzun adetler veya hiç görememe şeklinde veya adet döneminde çok şiddetli ağrılar olabilir.
Bu da birçok gene aslında ortada bir belirti. Hiçbir şikayet olmadan adet ağrısı da çok yaygın. Hı. Ama genellikle adetle başlayan ve çok şiddetlenen, adet bittiğinde gerileyen ağrılar veya genel olarak da büyüyen kistlerde bağırsak alışkanlıkları değişebilir.
Hı.
Hiç yokken bir anda oluşan bir kabızlık, kademe kademe oluşan büyük tuvalet yapma zorluğu, gene mesaneye bastırabilir kitle olarak ve sık idrara çıkma problemi olabilir.
Hı hı. Hı.
Veya genel olarak tabii sağlık durumunu bozduğu için sık sık hasta olma, sık sık ishal olma gibi gene sindirim sistemiyle alakalı problemler ortaya çıkartabilir. Dikkat ederseniz hep etraftaki komşu organların adını andık. Yani illaki üreme sistemiyle alakalı olmayabilir. Alt karnınızda gördüğünüz, hissettiğiniz bir anormallik, bir ağrı, bir batma da.
Batın bölgesindeki birçok organı etkiliyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Doğru, doğru.
Doğru mu?
Komşularını rahatsız eden bir şeydir. Doğru.
Çok da girift bir bölge zaten o.
Doğru.
Birçok organın bulunduğu bir bölge. İstanbul'dan Aysel Hanım hattımızdaymış. Aysel Hanım günaydın.
Günaydın.
Kandiliniz mübarek olsun önce. Berat kandiliniz.
Teşekkür ediyorum. Sizin de kan mübarek olsun hocamla sizin.
Sağ olun efendim. Eksik olmayın.
Ee, hocama bir sorum olacaktı.
Buyurun. Buyurun.
Ee, hocam yaşım kırk beş. Ee, ben iki sefer polip ameliyatı ve ayrıyeten polip ve kalınlaşma ameliyatı oldum. Ve doktorları hep diyorum ya rahmimi alsanız mümkün mü? Yaşın genç diye almıyorlar. Yani şimdi tekrar bir kalınlaşma oluşmuş, tekrar polip oluşmuş ve zaten benim normalde adet kanamalarım çok güzel oluyor. on gün falan oluyor. Ben de hormonlu spirallerde falan taktılar ama bana uymuyor, devamlı düşüyor. Ne yapabilirim? Yani bana bilgi verebilir misiniz hocam?
Peki, hoşça kalın Aysel Hanımcığım. Buyurun hocam.
Yaygın bir problem aslında.
Evet.
Burada biz şuna bakmamız lazım. Kanama düzensizliği subjektif bir kavram. Yani bazı hanımefendiler bir günlük bir regli çok az bulup bazıları sekiz günlük bir regli çok az bulabiliyor. Dolayısıyla biz burada bir sağlık sorunu oluştu mu kanamaya bağlı buna bakıyoruz. Yani burada anemi yani kansızlığa yol açan bir kanamadan mı bahsediyoruz?
Hı hı.
Yoksa sadece konfor bozan bir kanamadan mı bahsediyoruz? İkisi de çok değerli bu arada. Hasta eğer bundan çok rahatsızsa, ben durmadan lekelenme kanamalarım oluyor ve ben bundan çok rahatsızım ve spiral kullanmak istemiyorum diyorsa illaki burada gerçekten de histerektomi yani rahimin alınması düşünülebilir.
Hı.
Ama temelde bir sağlık sorunu olabilmesi için bunun düzensiz kanamaların yani kansızlığa yol açması lazım. Burada hemoglobin seviyesi takip ediyoruz. Giderek düşüyorsa bu zaten tıbbi bir gerekçedir, endikasyondur rahimin alınması. Alternatif bir tedavi var tabii ki, teknikler var. Rahimi almadan da rahim boşluğunu tamamen yakarak yapıştırmak yapraklarını, Veya alternatif olarak e, polipleri çıkarmak tekrar ettikçe bunlar da seçenekler. Histeroskopi diyoruz. Burada hasta bireysel düşünülmeli. Bu e, hanımefendimiz için de söyleyebileceğim. Tabii ki bu tekniklerden bir tanesi, histeroskopik tekniklerden bir tanesi daha mantıklı. Çünkü çok gerekmedikçe rahimi almak da istemiyoruz. Rahim aynı zamanda bir destek doku. Önde mesaneye, arkada bağırsağa. Bu alındığı zaman bütün organların aşağı doğru inmesi söz konusu olabiliyor. Yahut hiç yoktan bir cerrahi komplikasyon, anestezi aldığı için başına istemediği şeyler gelebiliyor.
Peki şimdi e, yumurtalık kistleri türleri var dedik. E, yumurtalık kistlerinde kanserleşme gibi bir durum olabilir mi hocam?
Evet. E, Şöyle az evvel de ifade ettiğim gibi nasıl başlarsa öyle devam ediyor genellikle.
Hı. Hı.
Sonradan kanserleşme pek görmüyoruz. Biz klinikte şunu görüyoruz daha çok.
Hı.
Ortada kaldığımız vakalar, şüpheli vakalar.
Hı.
Bunları zaten kansermiş gibi ele alıyoruz. Ama tabii yumurtalık kanserlerinde hiç diğer kanserlerde olmayan bir ara form da var. Kanser ya iyi, tümör daha doğrusu ya iyi huyludur ya kötü huyludur. Yumurtalıkta bir de bunun ortası var. Biz buna borderline diyoruz. Ne iyi ne kötü.
Hı.
Dolayısıyla kavram birazcık konsept olarak karışık ama basitçe şunu söyleyebilirim. Görüntüleme yöntemleriyle iyi olduğuna eminsek kanserleşme beklemiyoruz. Ama arada kaldıysak, şüpheliysek evet orada histolojik örnekleme yani çıkarıp bakmak gerekebiliyor.
Hı. Yumurtalık kisti olan bir e, hanıma e, evlilik öncesi, doğurganlık öncesi ise, özür diliyorum, çocuk doğurmadan önce hamilelik beklentisi varken daha mı farklı bir tedavi uygulanır, yoksa artık üreme çağını tamamlamış, çoluğuna, çocuğuna kavuşmuş, ilerleyen yaşta bir hanımda olursa daha mı farklı tedavi edilir?
Evet. Tabii tıp fakültesinde öğretilen ilk bilgilerden bir tanesidir.
Hı.
Hipokrat'ın bir sözü, primum non nocere, yani öncelikle zarar verme.
Hı.
Biz her yaşta bunu yapıyoruz ama tabii tabii yani hastaya zarar verme, önce zarar verme.
Dokuya saygılı davranıyoruz. Hı hı.
Ama buradaki e, tabii anlatmak istediğiniz çok değerli bir bilgi, üreme çağında yumurtalığın rezervi, aynı Merkez Bankası gibi bir rezerv, yani elinde ne kadar yumurtan var buna zarar vermeden daha az girişimsel davranmak çok önemli.
Hı.
İleri yaşlarda özellikle menopozda direkt alalım, çıkaralım gibi daha liberal olabiliyoruz. Zarar vermemek kaydıyla.
Hı hı.
Ama üreme çağında buna çok dikkat ediyoruz. Özellikle çikolata kistlerinde çok karşımıza çıkıyor bu.
Hı hı.
Alalım mı, almayalım mı? Alırsak yumurtalık rezervi azalır mı? Hassas davranıyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Üreme çağında olabildiği kadar cerrahiyi arka planda tutmaya çalışıyoruz.
Yumurtalık kisti olan bir hanımın spontan gebe kalması mümkün mü? Gebelik önünde engel midir? Çünkü genç yaştan itibaren az önce e, girişte söylediğiniz gibi yedi yaşından itibaren de yumurtalıkta kistler başlayabilir dediniz. E, adolesan çağa girerken ilk adet gördüğünde de olabiliyor hanımlarda, bu genç kızlarımızda. E, Çocuk yapmaya engel olabilir mi yumurtalık kisti?
Tabii özel bir kistten bahsedersek, çikolata kisti özelinden, evet bu bir darbe vurabiliyor.
Hı hı.
Etrafında bir iltihap, inflamasyon oluşturabiliyor.
Hı hı.
Tabii açık olması gereken bir yapı, tüp bunu tıkayabiliyor.
Hı.
Yumurtanın rezervine zarar verebiliyor. Bu inflamasyon gene iltihap üreterek. Dolayısıyla bu evet üreme konusunda bir handikap oluşturuyor. Ama onun dışında fonksiyonel kistler, geçici kistler geçici hasarlar oluşturabiliyor. Yani tekleyebiliyor yumurta atma temposu. Dolayısıyla gebe kalmak zorlaşabiliyor. Ama kalıcı bir problem olmuyor. Dolayısıyla fonksiyonel kistlerde, daha böyle iyi huylu dediğimiz, geçici dediğimiz kistlerde üreme zarar görmüyor. Ama çikolata kisti özelinde iltihap üreten e, kistlerde üreme sisteminde zarar olabiliyor. Yani müdahale gerekebiliyor.
Müdahale gerekebiliyor. Peki bir yumurtalık kistinin tedavisinde e, takip yapılabiliyor ya da cerrahiye başvurulabiliyor, değil mi?
Evet.
Hangisi takip edilmeli, hangisi cerrahiye başvurulmalı ve cerrahi, kapalı cerrahi, histeroskopi mi kullanılıyor ya da laparoskopi ile mi yapılıyor e, ya da açık cerrahi ile yapılıp yumurtalığın bir bölümü alınmak zorunda kalınabilir mi?
Tabii. Konuya çok hakimsiniz. Teşekkür ederim. Öncelikle çok <laughs> güzel sorular böyle.
Bir kadın olarak olmam gerekiyor ama herhalde, değil mi?
Evet. Sofistike sorular. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle, e, evet, ne zaman medikal tedavi, ilaç tedavisi, ne zaman takip, ne zaman cerrahi, böyle düşünüyorum.
Hı. Hı.
Birincisi tabii akut gelişen, çok hızlı gelişen, e, hemodinamiği bozan, yani kan dolaşımını bozan kist patlamalarında, iç kanamalarda acilen müdahale etmemiz gerekiyor. Genellikle bu durumda da laparoskopiyi tercih ediyoruz. Kapalı ameliyatla hızlı bir şekilde çözmeyi.
Hı hı.
Daha arada kaldığımız, tümör düşündüğümüz veya çikolata kisti gibi hassas olmamız gereken cerrahilerde burada görüntüleme yöntemlerine başvuruyoruz. Görüntüleme yöntemlerinde özellikle M R kullandığımız oluyor ama ultrason yüzde doksan altı tanısal doğruluğa da sahip olduğu için basamaklı, yani maliyet hesabı yaparak önce ultrasonla, gerekirse sonra M R'la bir karar veriyoruz.
Hı hı.
Karar verdiğimizde bu kistin şüpheli olduğu düşünülüyorsa o zaman da ameliyat öneriyoruz. Ameliyat tabii teknik olarak çoğu vaka kapalı yapılmaya günümüz teknolojisinde müsait oluyor.
Hı hı.
Eğer ki kanser konusu, kanser ihtimali çok baskınsa bu zaman riske girmemeyi, açık cerrahi yapmayı düşünüyoruz. Çünkü laparoskopide teknik olarak içeride tümörlerin dışarı alınması konusu, hani bıçak değdi yayıldı derler halk arasında. Buna dikkat ediyoruz. Tümörü yaymamaya çalışıyoruz. Bazı tümörler teknik olarak kapalı ameliyata uygun olmuyor. Onlar da açık tercih ediyoruz ama genel olarak hani yüzde vermek böyle bir yüzde yok ama çoğunluk vakalarda kapalı ameliyat tercih ediyoruz kistin çıkarılmasında.
Hı hı.
Hocam peki yumurtalık kistlerinin kanserleşmesi dediniz ki en başta neyse kistin tabiatı öyle ilerler.
Evet. Evet.
Şimdi birazdan miyomları vaktimiz yetiyor zannediyorum. Miyom ve poliple son sorumuz mu? Tamam, o zaman yumurtalık kistlerinin e, kanserleşme ihtimali anladığım kadarıyla oldukça düşük görünüyor.
Evet. Doğru, doğru, doğru.
Doğru mu? E, peki yumurtalık kistleri alınırken yumurta hücrelerinin korunması gereken durumlar var mı? E, üreme sağlığı açısından soruyorum.
Evet. Evet.
Yani gencecik bir kızdır, kist vardır ve almak zorunda kalırsınız ama o genç kızımızın doğurganlığını da bir yerde dondurmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Tabii.
Ne yapıyorsunuz bu tür durumlarda?
Evet. Bu kadar tevafuk olur. Ee, bu cuma günü çok sevgili bir tıp öğrencimize bunu yapacağız örneğin.
Hı.
Ee, evet, bir yumurtalığı tabii bir yumurtalığı alınmıştı, e, bir sene önce.
Öyle mi? Tıp öğrencisi.
Bizim o borderline dediğimiz ara tümörlerden bir tanesi.
Hı hı.
Genel bir örnek olması açısından da söyleyebilirim.
Hı hı.
Bazen direkt borderline değil, direkt malignite yani kanser de olabiliyor. Ve bir yumurtalık veya iki yumurtalık birden alınması gerekebiliyor.
Hı hı.
Nitekim diğer yumurtalığındaki o kisti çıkaracağız ameliyatta. Dolayısıyla mutlaka e, sonrasını future fertility, yani ileride oluşabilecek doğurganlık potansiyelini korumamız lazım. Çok güzel söylediniz. Hızlı bir şekilde eğer mümkünse, rezervleri müsaade ediyorsa yumurtalıklarını ilaçlarla uyarıp bir anda yirmi otuz tane mümkünse, değilse üç beş tane ne kadar çıkıyorsa yumurtayı hızlı bir şekilde toplayıp, evet günümüz teknolojisi saklayıp vakti zamanı geldiğinde bunu bir embriyoya dönüştürmek adına bir sperm ile birleştirmek, çiftleştirmek ve durabiliyorsa rahmi duruyor.
Hı hı. Hı hı.
Yasalar gereği şu an Türkiye'de pek mümkün değil ama duramıyorsa taşıyıcı annecilik kurumuyla en azından gen transferini, gen naklini muhafaza edebiliyoruz ve etmemiz de gerekiyor. O vaka için tabii menopoz söz konusu olacağı için ondan sonrasında hormon takviyesi yapmak gerekiyor.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun. Biz hanımları hakikaten bu önemli konuda bilgilendirdiğiniz için ve genç kızlarımızı.
Çok sağ olun.